Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır yapacağım şey sonunda yaptım. Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Sen mi edeceksin falan dediler.
Vallahi ben
Kapıyı göstermezse olmaz.
tut.
Kapı orijinal. Porsche Taycan kapısı arkadaşlar. İzle izle, kaldır. Kapıyı göstererek kaldır.
Tut kapıyı, kaldır bir kere, tam ortala şunu. Ya öyle değil, kaldır. Ben ortalayacağım, sen kaldır, tamam bırak.
Porsche Taycan kapısı. Gir gir.
Ah.
Hadi nasıl içersin, rüzgar yemiyor değil mi?
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler.
Edeceksin falan dediler. Allah ben yaptım.
La biz yaptık.
Babalar sözünü tutar.
Uçacağım tüm kuşları çıkardım. Kaç tane kuş var burada? iki, dört, sekiz. sekiz tane kuş var. Yarın öbür gün tünekleri de yapacağız. Neyse şimdilik durduruyorum. Uçum kümesi tamam. Kırma.
Şuraya lan.
Kırma.
Alacağım burayı ya.
Kırma.
Amına koyayım oranı.
Arkadaşlar aşağıdamızın kümesine inince biz başladık gene kaydı.
Efendim.
Yaptık usta.
Yaptık usta vallahi.
Evet arkadaşlar, damızlık kümesine de geldik. Şöyle. Burada beyazları bıraktık, çikolataları bıraktık. Ballıyla bir de dumanlıyı bıraktık.
Ya benim üstüme niye siliyorsun?
Arap değişini bıraktık. Bu kadar. Birazdan şu iki suluğu çıkaracağım, küçük sulukları. Öyle işte. Neyse, hoşçakalın, bay bay.